Ay maşallah.
Bismillahirrahmanirrahim. Sezonun ilk hasadını başlattık. Bu sene kivilerimiz süper. Kivinin toplama şartları biliyorsunuz. on birinci ayın on beşi. Tekkiraz'da gravı erken düştüğü için şu anda ayın birinde başladık. Bu sene meyvelerimiz çok güzel. Bunun toplama kuralları var. Ona göre topluyorsun, birbirini zedelettirmiyorsun. Kivimiz bu sene çok harika. Rabbime şükürler olsun. Bu sene ince kivi yok. Hepsi standart. Gördüğün gibi göster şöyle. Göster. Yaprakların arası kiviyle dolu şu anda. Kendini saklar kivinin özelliği odur. Toplarken dikkat etmek lazım. Kalan ziyan olabilir. Ha, şuraya al. Bu arada da misafirlerimiz var. Misafirlerden adım atılmıyor tarlada. Bu kivileri hiç gübre vermeden yeriştiriyoruz. Hayvan kemresi ve gördüğünüz gibi hayvanların olduğu yerlerde yerişir. Gübre de kullanmayız. Sadece hayvan kemresiyle doğal olaraktan yeriştiriyoruz. İsterseniz tahlil ettirebilirsiniz. Bak kiviler şu anda hep standart. Hiç bu sene ufak yok, hamdolsun. Evet. Bak. Bakın. Bak göster. Göster. Tek kalem. Kivilerimiz tek kalem. Ortalama yüz otuz gram. Geçen seneden bu sene daha üstün. Hava bu sene yağmurlu gittiği için çok güzel. Bunu toplamak çok zevkli. Geliştirmek ondan zevkli. Bunu böyle işte bak. Böyle dalları ve pünçekleri ağaçta kalacak. Bak bu şekilde topluyoruz. Aynen bu şekilde. Kasaya koyarken de çok narin. Bak şimdi göstereceğim. Kivileri bu şekilde topladığımız zaman bunlar birbirlerine değerler. Zede yaparlar, ömrü kısalır.
Tekkiraz'ın ilk hasadı. Bu kiviler bir de bu kivilerde asma yok. Sade ağacı dayamayla ayakta tutmak şartıyla askıdan randıman alamadığım için böyle bak böyle ayakta durduruyor. Görüyor musun? Bak gel. Gel buraya gel. Şöyle çapraz da gelebilirsin. Heh, şurayı şöyle al. İşte sebze, meyve hepsi bu.